Bir de üstüne üstlük golcü oyuncunun bir gün takması yüzünden Gençler Birliği maçında Barış Alper Yılmaz'ı forvette oynatma kararı aldı. Icardi'nin maç kadrosuna alınmaması bile gündeme geldi. Mauro Icardi, Kocaelispor maçında felaket istatistiklere imza attığı kötü bir maç oynadı. Ancak İstanbul'a bile dönmeden Arjantin'in yolunu tuttu. Beş aydır görmediği kızlarıyla daha fazla vakit geçirmek için Okan Buruk'tan izin aldı. Buenos Aires'ten gelen videolar ise Galatasaray taraftarının keyfini kaçırdı. Üstüne üstlük bir de Victor Osimhen'in Fas'la oynanan Doktor Kongo maçında sakatlandığı ile ilgili gelen haberler Okan Buruk'un başından aşağı sular dökülmesine neden oldu. Buenos Aires videoları çıldırttı. Galatasaray hafta sonunda Okan Buruk geldiği günde bu yana kendisini yenen sekiz teknik direktörden birisi olan Fenerbahçe efsanesi Volkan Demirel'in çalıştırdığın Gençler Birliği'ni ağırlayacak. Ankara ekibi bu maç için Antalya'da kampa girerken üstüne bir de ekstra prim belirledi. Osimhen'in yokluğunda Icardi'yi Gençler Birliği karşısında kullanmak isteyen Buruk ise Buenos Aires'ten gelen görüntüler sonrasında tamamen fikir değiştirdi. Icardi belki kadroda bile olmayacak. Icardi bir de milli takımdan dönen oyuncularla beraber çarşamba günü idmanda hazır olma sözü vermesine rağmen bir gün daha takması Galatasaray Teknik Direktörünü çileden çıkardı. Gelen bilgilere göre Buruk, Gençler Birliği maçında Icardi'yi değil de Barış Alper Yılmaz'ı forvette oynatmaya hazırlanıyor. Hatta iddialara göre Icardi'nin Gençler Birliği maçında kadroya alınmama ihtimali bile belirdi.